Demokrasisinin çok başarılı çalışmaları var. Yeni dönemde de inşallah hem Diyarbakır'la buluşmak hem de her birisinin çevresindeki Diyarbakırlı olmayan bir dostunu Diyarbakır'ımıza getirip güzel Diyarbakır'ımızı onlara tanıtmak adına bir çalışma başlatacağız. İnanıyorum ki kısa zamanda Diyarbakır'ı hem tanımak hem de gerçek yönüyle anlamak, güzelliklerini kavramak bu başlangıçta daha fazla ve daha güzel bir sonuca bizi taşıyacak. Önümüzdeki günlerde Malazgirt'te Sayın Cumhurbaşkanımızın katılacağı 1071 kutlamalarında da değerli başkan ve arkadaşlarımız, il başkanımız dahil Diyarbakır'ı temsil edecekler.
İnşallah.
Kendilerine bu çabaları için teşekkür ediyorum. Çalışmalarında da destek verdiğimizi, tebrik ve takdir ettiğimizi bir kere daha belirtiyor. Plaketleri ve hediye için ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Biz de Sayın Valimize bizi Diyarbakır'ımızda şehri peygamberler şehri Diyarbakır'ımıza bizi ağırladıkları için, bizi kabul ettikleri için ve Diyarbakır'ımıza yaptığı hizmetlerden dolayı biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Günün anısına diyoruz ki Sayın Valim, sizinle beraber yol arkadaşlığı ve kardeşliğimizi pekiştirmek için İstanbul'daki nereli olursa olsun her bölgemizde insanlarımızı Diyarbakır'ımıza getirip burada güzel Diyarbakır'ımızı tanıtacağız. Size söz veriyoruz Sayın Valim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ ol başkanım. Peki. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun. Ben bir kartımı da size takdim edeyim Sayın Valim.
Peki. Allah razı olsun. Amin cümlemize inşallah.